Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Gelin hep birlikte 30 Temmuz A101 kataloğunu inceleyelim. Relax marka çelik termos 2 litre kapasiteli 18 saat sıcak ve soğuk tutma özelliğine sahip, fiyatı ise 59.90. Arzum Türk kahve makinesi paslanmaz çelik gövdeye sahip, 3 yılı garantili, 6 fincan kapasitesi var, fiyatı ise 99.95. Altılı kahve fincan takımı, bambu ve porselen tabak seçenekleri de mevcut. Fiyatı ise 59.95. Paşabahçe'nin 3 litre kapasiteli büyük boy kavanozu, fiyatı ise 14.95 TL. Plastik smart bulaşıklık, fiyatı ise 19.95 TL. Ayarlanabilir süzgeç farklı renk seçenekleri de mevcut. Fiyatı ise 4.95. Trio rende 3 yönlü ve 3 farklı bıçak ebatı var. Bıçakları paslanmaz çeliktir. Fiyatı ise 7.50. Paşabahçe'nin küçük boy kapaklı cam kase ikili fiyatı 10.95. Ölçülü narenciye sıkacağı 500 milime kadar kapasitesi var. Fiyatı ise 7.50. Plastik saplı mini mutfak gereçleri adet fiyatı ise 4.50. Asılabilir dolap düzenleyici fiyatı ise 6.50. Metaltex 4 katlı metal raf fiyatı ise 24.95. 4 raftan oluşan kitaplık fiyatı ise 79.95. 3 kapaklı gardırop fiyatı ise 299.95. Çalışma masası fiyatı ise 75 lira. Elmas desenli organizer sepet üçlü fiyatı ise 14.95. Plastik çekmeceli ahşap raf fiyatı ise 119.95. Trend sandalye adet fiyatı 49.50.
Minderli ahşap ayakkabılık fiyatı 109.95. Gölgelikli salıncak fiyatı 289.95. 4 kişilik ahşap katlanabilir masa sandalye seti fiyatı 349.95. 2 kişilik ahşap katlanabilir masa sandalye seti fiyatı 199.95. 2 kişilik hamak 300 kilograma kadar taşıma kapasiteli, fiyatı ise 32.95. Yatarlı 3 kişilik salıncak 2 yıl garantisi mevcut, fiyatı ise 1499 TL. Kablolu mouse 2 yıl garantili, fiyatı ise 149 TL. SG A++ bulaşık makinesi 2 yıl garantili, fiyatı ise 1499 TL. Flavel 7 kilogram 15 programlı çamaşır makinesi 2 yıl garantili, fiyatı ise 1249 TL. Yine Erinöz'den metal oturma grubu 2 yıl garantisi mevcut, fiyatı ise 1649 TL. Askılı salıncak 150 kilograma kadar taşıma kapasitesi mevcut, 2 yıl garantili, fiyatı ise 1399 TL. Kiwi marka seramik tabanlı ütü 2 yıl garantili, fiyatı ise 99.95. Kiwi marka buharlı temizleyici 2 yıl garantili, fiyatı ise 169 TL. Kablosuz klavye 2 yıl garantili, fiyatı ise 39.95. Sinbo ayaklı vantilatör 2 yıl garantili, fiyatı 149 TL. Teleskop tripod dahildir, fiyatı ise 69.95. Mobil uyumlu mikroskop fiyatı ise 64.95. Go Smart 64 GB USB bellek 2 yıl garantili, fiyatı ise 44.95. Bluetooth kulaklık 2 yıl garantili, fiyatı ise 139 TL.
Katlanır dürbün, taşıma kılıfı dahildir. Fiyatı ise 64.95. Rigo kıl temizleme makinesi 2 yıl garantili, fiyatı ise 15.95. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.